Merhaba. Eğer şu an bu sesle buluştuysan, muhtemelen kalbin bir şeyleri geride bırakmaya çalışıyor. Birini, bir hayali ya da belki de kendini yeniden bulmayı. Şimdi sana sadece birkaç dakika boyunca kendini bırakman için alan açıyorum. Bu sadece senin zamanın. Kimseye yetişmek yok. Kimseyi anlamaya çalışmak yok. Sadece sen varsın ve kalbinin ihtiyaç duyduğu şefkat. Gözlerini kapat ve burnundan yavaşça derin bir nefes al. Sonra ağzından yavaşça ver. Tekrar derin bir nefes al ve bırak gitsin. Bugünün yükü, geçmişin gölgesi, kırılan hayaller. Şimdi sadece nefesinle akıyor, çıkıyor senden. Kalbine odaklanmanı istiyorum. Orada bir ağırlık hissediyor olabilirsin. Bir boşluk, bir sızı ya da belki sadece yorgunluk. Her ne hissediyorsan ona izin ver. Direnme. Kendine bu duyguların içinden geçme hakkını ver. Çünkü bu iyileşmenin ilk adımıdır. Kaçmak değil, görmek, hissetmek ve sonra nazikçe bırakmak. Şimdi kalbinin tam merkezinde sıcak bir ışık hayal et. Yumuşak bir pembeyle sarılı.
Şefkatin, sevginin ve özdeğerin ışığı bu. Bu ışık her nefesinle birlikte büyüyor ve kırık parçaların etrafında dolaşarak onları onarmaya başlıyor. Ben bu kalbi sevgiyle tutuyorum. Ben kendimi affediyorum. Beni yaralayanları da özgür bırakıyorum. Sevgiyi hak ediyorum. Gerçek sevgiyi. Artık geçmişin zincirlerini çözüyorsun. Onunla birlikte sana ait olmayan yükleri de su gibi akıp gitsin içinden. Sadece sana ait olanı tut. Sevginin hafızasını, güzellikleri ama acıyı değil. Bir süre sessizlikte kalacağız şimdi. Bu süre boyunca kalbinin etrafındaki ışığın seni sardığını, iyileştirdiğini hisset. Her nefeste biraz daha hafifle. Şimdi tekrar kendine şu cümleleri fısılda. Ben değerliyim. Ben sevilmeye layığım. Ben geçmişi bırakıyorum. Yeni bir ben, yeni bir başlangıç için hazır hissediyorum.
Ve ne zaman kalbinin ağırlaştığını hissedersen, bu ışığı hatırla. Bu şefkati hatırla. Sen bu kalbi iyileştirebilirsin. Ve iyileştikçe yeniden çiçek açacaksın. Hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini açabilirsin. Ve bu yeni seninle birlikte hayatına sevgiyle devam edebilirsin.